Bir garip hikaye. Vermeyince Mabut neylesin Mahmut. Merhaba. Hiçbirinizin şanssızlıkla, kısmetsizlikle karşı karşıya gelmesini tabii ki istemeyiz. Ancak hayat bu. Başımıza her şey gelebiliyor. Bir şanssızlıkla karşılaştığımızda hangi deyimi kullanıyoruz peki? Vermeyince Mabut, neylesin Mahmut? Tebdili kıyafet İstanbul'u teftiş etmeye çıkan Sultan II. Mahmud'un yolu bir kahvehaneye düşer müşteriler. Bu kahvehanenin sahibine tıkandı baba diye seslenmektedir. Padişah bunu garipser ve merak edip sorar. Bu tıkandı baba namı nereden gelmektedir? Bunun üzerine uzun hikayesini anlatmaya başlar tıkandı baba. Bundan birkaç sene önce rüyamda bir havuzun etrafını çevrelemiş bir kalabalığa rastladım. Bir baktım burada herkesin gürül gürül akan bir çeşmesi var. Benimkini sordum. İnce bir suyun nazlanarak aktığı küçük bir çeşme gösterdiler. Üzüldüm tabii. Sonra benimki de onlarınki gibi aksa diye biraz sitemle bir ağaç dalı aldım ve oluğu açmaya uğraştım. Ben böyle uğraşırken elimdeki dal kırılarak çeşmeyi tıkadı. Ve biraz evvel incecik de olsa akan su artık sadece damlıyordu bu kez. Hiç olmazsa eskisi kadar aksın diye zorladım. Çeşme tamamen tıkandı. Ben yine açmak için uğraşırken birden Hızır göründü. Ve bana tıkandı baba tıkandı, artık uğraşma diye seslendi. O gün bugün adım tıkandı baba kaldı. Hangi dalı elime attıysam o dal kurudu tıkandı. Babanın anlattıkları merhametli Sultan Mahmud'u üzer saraya dönerken adamlarına bir hindinin içine altın doldurup kahveye götürmelerini emreder. Akşam üzeri hindiyi alan tıkandı baba çok mutlu olur. Ancak viran olası hanede evlat uyal var. Çoluk çocuk evde aç bir ilaç bekleşirler. En iyisi ben bu hindiyi satayım da evimin ihtiyaçlarını göreyim der ve hindiyi satar. Ertesi gün adam göndererek tıkandı babanın durumunu soran padişah bir değişiklik olmadığını öğrenince adamlarına bir ay boyunca bu adama her gün bir tepsi baklava göndereceksiniz. Her baklava diliminin altında da bir altın olacak diye emir verir. Adamlar söylenileni yerine getirir ve bir tepsi baklavayı götürüp tıkandı babaya verirler. Ancak tıkandı baba tıpkı daha önceden gönderilen hindi gibi bu baklavayı da satar. Tabii tıkandı babanın aklına nereden gelsin baklavadan hindiden altın çıkacağı. Sultan Mahmud bir ay sonra bu sefer üzerinde padişah kıyafetleri ile Tıkandı Baba'nın kahvehanesine gider. Padişah Tıkandı Baba'ya sorar. Tıkandı Baba, sana hiç baklava gelmedi mi? Geldi sultanım, hem de her akşam. Peki sen ne yaptın o baklavaları? Sattım, evimin ihtiyaçlarını giderdim sultanım.
Bunun üzerine padişah Tıkandı Baba'nın bu haline dayanamaz ve onu alıp saraya götürür, hazine odasının kapısını açtırarak "Şuradan küreği al, daldır, ne gelirse hepsi senindir" der. Tıkandı Baba heyecandan küreği ters tutarak altın yığınına daldırır. Küreği kaldırıp bakar ki küreğin ucunda düşmek üzere olan bir altın var. Bunun üzerine padişah "Baba, senin burada nasibin yok" der. Sonra da adamlarına "Alın bu adamı Mahmut Paşa'ya götürün, bir taş beğensin. O taşı ne kadar uzağa atarsa o mesafedeki malı mülkü ona verin" diye emreder. Çok sevinen Tıkandı Baba büyük bir taş parçasını alır, büyük gayretler sonucu kaldırır. Ancak tam atacağı sırada heyecandan elindeki taş başına düşer ve Tıkandı Baba oracıkta ölür. Adamlarından bu durumu öğrenen Sultan Mahmut artık ne yapsın? Vermeyince Mabut, Neylesin Mahmut sözüyle bu hikayeyi özetler.